Her gün yeni bir canlı yayın, her gün yeni bir macera, yeni oyunlar, yeni kafalar, yeni planlar, her şey sizin için gencolar bir baksalar. Tamamen yenilikçi, tasarımlı ve
Selamünaleyküm dostlarım, ben Furkan ve bugün sizlerle beraber yepyeni bir artık troll videosuyla beraberiz arkadaşlar. Bu arada tam bir gittim. Sesim nasıl geliyor şu anda acaba çok merak ediyorum ama biraz rekabette artık troll yapalım. Bir de biz deneyelim çocuk sesiyle video çekelim bakalım, bir kışkırtma yapalım. Çok ciddi bir maç olmayacak arkadaşlar. O zaman oyun bulduğunda görüşmek üzere diyoruz ve görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda oyunun bulduğu ve maç başlayacak. Bakalım nasıl bir sonuç bizi bekliyor.
Nasılsınız beyler?
Selamünaleyküm.
İyidir kardeş, senden.
Abi tam takımına düştük.
Bizden de iyidir iyidir.
Tamam. Tamam. Selamünaleyküm abi. Sesim geliyor mu?
Sesin gelmiyor.
Sesim gelmiyorsa nasıl cevap verebiliyorsun ki abi? Şöyle bakalım. Öldük be. Abi öldüm öldüm rampa. Abi rampada rampada. Abi beni duymuyor musunuz?
Sus sus.
Alo. Tamam. Abi beraş yapalım.
Çocuk çocuk ses çıkarma lan.
Ben bununla konuşmasana abi. Arkadaşlar çok zevkli bir şeymiş ve şu anda bu hesabı da çekilişte size vermeyi düşünüyorum. Adamlar tilt oldu ama bir dakika.
Sen bir daha konuş bakayım.
Konuşayım. Böyle kalacak mıyız abi?
Sesin bir yerden tanıdık geliyor da hatırlayamadım.
Kes lan sesini.
Doğrudur abi.
Kim alttan olmaz.
Ne? <laughs> Sesim bir yerden tanıdık geliyor diyor.
Evdekilerin canı bir.
Abi bana bir bıçak atar mısın maç sonrası? Ah be öldüm.
Onun canı bir Yasin, sen malsın.
Malım abi ben mal.
Bana mal diyor arkadaşlar. <laughs> Oğlum bu çok zevkli bir şey ya. Böyle insanları trollemek bence ne bileyim ya. <laughs> Eğlenceli bir şey arkadaşlar. Dur bakayım. Çıldırtayım bunu da.
Arkadan geldi.
Geldi, soldan geldi.
Abi arkanda arkanda.
Kanka tarama.
Abi arkanda. Abi geldi geldi, arkan geldi.
Oğlum Tugay Gök'ün sesine çok benziyor lan.
Helal olsun abi.
Explode the bomb.
Abi siz takım mısınız?
Yok, seni bekliyorduk.
Beni de alsanız abi.
Yok ya, sen geldin mi?
Aynen. Abi yaş kaç sizin? Çık önümden çık. Ah be. O adam burada.
Sağda, sağda. Ya
Yasin, doğru gitseydin diğer tarafındaydı ya.
Sus. Dur.
ya yürü git oynamayı bilmiyorsun ya.
Tamam abi bir dakika sen sessiz ol, ben alacağım.
Bomb planted.
Oğlum oyunun sesi de çok kısık arkadaşlar ama bu eli almaya çalışalım ya. Bilmiyorum alabilecek miyim? Abi sizce alabilecek miyim?
Gladio win.
Abi insan bir helal olsun nerede abi.
Plant and explode the bomb.
Helal olmasın.
Neyse. Oo, normal bomba öldü. Şöyle gidelim. Arkanız geldi, arkanız abi, arkanız geldi ya. Hiç oynamayı bilmiyorsunuz ha. Bu kadar bot olunmaz be. Bak şimdi.
Oğlum Tugay Gök'ün sesine benziyor lan, çocuk sesine.
Çıldırıyor, <laughs> çıldırıyor.
Evde evde, aa evde.
Bomb planted.
Neyse.
Oğlum onun sesini değiştirip yapıyorlar kadar yok sesini.
Vursana abi, B yolunda. Kur kur kur, adam B'de. Kur. Abi yemin ederim B'de bak adam. Altın olmak zor mu?
Bomb planted.
Oyuna çok yeni başladım ya.
Oğlum pus pus.
Sol sol sol. Sağ, arkan sol. Korkarak oynama abi. Helal olsun sana. Maçı satıyorsun.
İnşallah yetişmez ya.
Yetişir kanka.
Süreyi oynamadın
6 saniyedir
Mal mısın?
ki.
Nasıl etmiyorsun?
çalışıyor.
Süreyi oynasaydın süreyi oynamadın.
Bomb defused.
<laughs> Aklı sıra benim bloklamaya çalışıyor sanırsam. Şşt, götümle dolaşma bak. Abi bir git, sal beni sal.
Yasin solda.
Bomb planted. Gladio win.
Of be abi, neler yaptım izledin mi?
Plant and explode the bomb.
İzlemedin değil mi?
Aga vallahi Tugay Gök'ün sesine benziyor. Vallahi ya.
Ah.
Lan onu bilgisayardan sesi değiştirip yapılıyor.
Videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim şimdiden. Abi bu oyunun mantığı ne?
Kız tanımak.
Kız mı tavlamak? En sevdiğim abi.
Anladın mı?
Daha değil abi, ben daha küçüğüm. Annem kızıyor.
İyi.
Bir kere olmuştu kız arkadaşım.
Lan Yasin arkanda.
Yukarıda yukarıda yukarıda. İkisi de evdeler. Yeşil evde.
Önünde bak orada.
Aşağı atladı aşağı. Yukarı bakma.
Gladio win. Half time. Switching the roles.
Abi pompalıyorum onları, görüyor musun? Bir kere kız arkadaşım oldu abi.
Secure the bomb sites.
Babam dövdü beni. Ondan sonra bir daha olmadı abi gerçekten.
Bence bir daha da olmadı.
Çok istedim ama. Sıkıyoruz artık. Abi öleceksin, gitme, adam var. Helal.
Oğlum ben ölürüm.
Ne dedim ben sana? Dedim ama.
Oğlum sen nasıl o kadar iyi pompalı oynuyorsun?
Bak nazar değdirdim.
Üf, ne adam seni.
Nazar değdirdim. Abi oynuyormuş.
Evde evde. Sağa dön, sağa dön.
Oğlum çok zevkli bir şey lan. <laughs> Ama abi.
Ya Mire dedim sana mal mısın ya?
Bağlantı bağlantı abi. Abi istersen arkadaş olarak ekleyebilirsin beni. Hadi be, rampada rampada. Abi bence sen bir daha sniper alma.
Ama o gitti. Bekleme orada, o gitti. O beni vurdu kaçtı.
Özendin mi pompalı oynuyorsun? Sık direkt. Oynamayı bilmiyorlar bunlar.
Büyük ihtimalle B'deler.
A'da var, A'da adam var.
Bomb planted.
B'deler.
B mi A mı?
B ama A'da da adam var sonunda.
A A.
Aferin. B git, B B. Koş koş. Bıçakla. Kanka altın olmuşsun.
Hiç basmana gerek yok, bombayı çözeceğim ben.
Altın olmuşsun ama bir gram kafan yok birader. Sinirlendirelim birazcık değil mi? Artık kışkırtma başlasın.
Bıçak al, bıçak al.
Kanka oynamayı bilmiyorsun.
Gene yenildik.
Aferin sana.
Zula win.
Aferin. O kadar el alıyoruz, satıyorsunuz.
Secure the bomb sites.
İki el verdik ya, bunların da götü kalktı.
Gladio win.
Aferin aferin. Böyle.
Secure the bomb sites.
Sus lan.
Kes lan. Bana sus lan falan nasıl konuşuyorsun sen?
Sus sus.
Oynamayı bilmiyorsunuz. Bot. Arkandaki adamı görmüyorsun daha bak. Dedim sana. Solunda adam var helal. Bak solunda var. O balkon bak bak bak. Önünde lan, önünde gör artık.
Zula win.
Kaçıncı seviye botluk.
Önümdesin bitirdin ya.
Secure the bomb site.
Sesin gelmiyor daha. Mikrofon alayım mı sana? Ha abi, alayım mı mikrofon? Kırmızı evde, kırmızı evde.
Nerede?
İşte. Çık önünde bak. Reis. Sağında, sağ sağ sağ. Sık sağına. Helal.
Gladio win.
Alalım bitirelim beyler.
Secure the bomb sites.
Hadi bakalım. Hep pusun, hep pusun. Hiç çıkmayın yerinizden.
Ne pusma?
Hatırlatırım, bombayı durduran biziz.
Basıyor basıyor bizim adam, anlamıyor. İki kişi kalmışlar gerçi.
Kendi bezle.
Reis sol sol. Abi anlamıyor bu arkadaş. Sol sol. Arkanda. Orada bak ha. Dur dur burada. Bak gördün orada, sık sık. Sık. Abi sağında sağında sık. Oh.
Gladio win.
Oh.
Secure the bomb sites.
Kendi bezlerini direkt basalım adamlara.
Tamam abi.
Şuraya bak ya, 6 tane
Abi ben size şaka yaptım bu arada.
Canı çok az. Ellerinize sağlık. Teşekkür ettim.
Gladio win.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Böyle videoların devamı için like atıp abone olursanız çok mutlu olurum abi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.